Sünnet penisin uç kısmındaki fazlalık cilt dokusunu penisin başını ortaya çıkaracak şekilde uzaklaştırma operasyonudur. Bu işleme sünnet adı verilmektedir. Bu parça tıkanıklıklara, idrar yolu enfeksiyonlarına yol açabilmektedir. Ve bu sebepten dolayı sünnet cerrahi olarak ve ameliyathane şartları yapılan bir ameliyattır. Operasyon esnasında çocuk maskeyle güzel bir anestezi altındayken penisin etrafına yapılan uyuşturucu bir iğneyle uyuşması sağlanmakta ve anestezi ihtiyacı da bu şekilde azaltılmaktadır. Ve daha sonra da cerrahi olarak penisin uç kısmındaki fazlalık doku eksize edilmekte ve çıkartılmaktadır. Ve penisin uç kısmını ortaya koyacak şekilde fazlalık cilt ortadan çıkarıldıktan sonra kanama kontrolünü takiben cerrahi dikişlerle yapılan bir operasyondur. Operasyon ortalama yarım saat kadar süren bir operasyondur. Ve en sık uygulanan ve en çok tavsiye edilen şekli cerrahi olarak penisin uç kısmının ortaya çıkarıldığı, yani daha çok bisturi kullanılarak ya da makas kullanılarak yapılan bir uygulamadır.